Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir haberle karşınızdayım. Bir müjde bu. Ancak bu müjdeye geçmeden önce lütfen abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haber şöyle arkadaşlar, bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya üzerinden, yani e, Twitter'da on beş bin daha öğretmen ataması alınacağını duyurdu arkadaşlar. Tweet'te ek kelimesi geçmiyor. Yani ek atama mı değil mi tartışılıyor, ancak edindiğim bilgilere göre bunun ek atama olacağı, ek atama olacağı söyleniyor. iki bin yirmi bir K P S S henüz açıklanmadı. Bir hafta gibi bir süre var. Dolayısıyla e, tweet'te de on beş bin yeni öğretmen ataması daha kelimesinden anlaşılacağı üzere e, büyük ihtimalle bu ek atama olacak. Çünkü dediğim gibi iki bin yirmi bir sınavı açıklanmadı. Dolayısıyla sınav açıklanmadan ne kadar atama yapılacağı konuşulmaz arkadaşlar. Dolayısıyla e, ek atama olacak arkadaşlar. Sevindim. E, sevindim ancak bizim e, mücadelemiz e, altmış bin atama içindi. Yani toplamda altmış bin atama yapılmasını istiyorduk ve biz ek kırk bin atama gelmesini istiyorduk. Biraz buruk bir sevinç oldu ama e, olsun. Umarım e, iki bin yirmi bir K P S S sonuçları ile daha fazla atama yapılır. Şimdi üzülen arkadaşlarımız o zaman sevinir. İstedikleri yere atanırlar. Hepimiz için hayırlısı olsun arkadaşlar. İstediğiniz yerlere atanabilirsiniz. Bu güzel bir haberdi. Video bu kadardı arkadaşlar. Sorularınızı yazabilirsiniz yorum kısmına. Ee, abone olup bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.